Bismillahirrahmanirrahim. Karşıda görmüş olduğunuz Saat Kulesi ve devamında yukarıda Bayburt Kalesi. Hemen sağımdaki Otel Saraçoğlu'nda kaldım. Güzeldi, zaten bir gece kaldım. Bak motora bak, soğuğu yemiş hemen. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Bayburt'tan yola çıktık. Şimdi ilk durağımız Trabzon Uzungöl. Çok merak etmiyorum, sadece yol biraz uzasın diye güzergah. Öyle bir göreyim. Kabataslak diye durmayacağım zaten, içinden direkt geçeceğim. Ondan sonra şurada konumumuzu açmamız lazım ama. Evet, ilk durağımız Uzungöl dedik. Öyle durmayacağım, içinden bir geçip gideceğim. Çünkü asıl hedefim Karaçam Köyü'nü geçtikten sonra meşhur D dokuz yüz on beş Soğanlı geçidi olacak. Keşke şu camı da bir silseydim. Bayağı bir börtü böcek katletmişiz istemeden de olsa. Meşhur Soğanlı geçidi inşallah sis olmadan güzel bir havada geçebilirim. Görebilirim manzarasını diye de ümit ediyorum. Sise yakalanmazsam süper olur. Ondan sonra nasipse Bayburt'a dönüp tekrar memlekete Sivas'a akşama gitme niyetim var. İnşallah en ufak bir sıkıntı bile olmadan tamamlarım turu. Dün Kemaliye Taşyol'a gittim. Kapalıydı çünkü trafiğe tüneller kapalı falan dediler. Ben dedim bir gideyim, şansımı deneyeyim. Hani araç içindir, motosiklet gidiyordur vesaire. Ne olur olmaz diye. Bazen öyle yapıyorlar. Trafik kapalı diyorlar ama motosiklet rahat gidebiliyor. Yine öyle bir şey olabilir diye gittim ben. Girişte levhalar falan, ufak bir tümsek var, kum yakmışlar. Motorun üstünden atlayıp geçtim. Dedim buysa sıkıntı yok, geçeriz. Fakat sonra tünelleri bir güzel geçmeye başladım. Yarıya geldim ve ne göreyim, bir tane kepçe yanlamasını eylemişler. Geçemedim. Hani hiç geçecek bir yer yok motosikletten. Şuradan geçer mi zorlar mı diye bir şey yok. Direkt yani geçilmeyecek bir şekilde eylemiş, ayarlamış. Arka kepçesini, ön kepçesini geçemesin diye hususi. Ee, derken yanlış döndüm. Neyse, önemli değil. Şuradan döneriz. Ee, sonra mecbur geri döndüm ama dört beş tünel geçtim yani. Ee, o bile çok keyifliydi. Gitmiş kadar oldum diyebilirim. Keşke Kemaliye'den çıkabilseydim ama başka bir zaman artık nasip olur <laughs> diye düşündüm. Geri döndüm. Zaten yapacak başka bir seçeneğim yok.
Yollar da zevkliydi, geri döndüğüm yollar. Ondan sonra geldik İliç üzerinden Erzincan'a bir döner yedik. Ondan sonra Bayburt. Bayburt'a gelirken Erzincan'dan Bayburt arası çok hoşuma gitti. Ya düz ova, yeşil hala Temmuz ayında bile. Yolu çok keyifliydi. Hani motosiklet rotası yani bildiğin. O yüzden sadece Bayburt merkeze gelip geri bile gitsem o yoldan keyif alırdım yani. Bayburt'ta beklediğimden büyük çıktı açıkçası. Ben daha ufak bir yer bekliyordum böyle ilçevari falan ama yine düşündüğümden büyük. Yine ufak bir il falan ama hani ben beklentimi demek ki bayağı küçültmüşüm. Hayal kırıklığına uğramamak adına iyi de oldu. Ne kadar az be-, ne kadar az beklentiyle bir yere gidersen o kadar oradan memnuniyetsiz ayrılma ihtimali azalıyor. Daha memnun ayrılıyorsun. Benimki de öyle oldu. Vay, böyle tırmanacağız yukarı ha. İyiymiş ha. On numara yol ya. Müthiş, müthiş. Yol müthiş. Şurada bir fotoğraf çekeceğim ya. Fotoğrafsız da gitmeyelim.
Şimdi ben bu yollarda neden yavaş gidiyorum? Yol bozuk diye mi? Uçurum var diye mi kenarda? Az yaksın diye mi? Hayır. Manzaranın tadını çıkarmak için. Ya şuraya bir baksana ya. Ya şu sağa dönerken şimdi bir manzarayı size göstereceğim. Ya şuraya bak, kar var ya. Daha ne istiyorsun ya? Erimemiş gitmiş ya. Ne inat kar. Şu aşağıya bak şimdi ya. Ya böyle bir şey yok ya. Öf diyorum yani, öf. Bir sonraki rotam kesin Karadeniz diyorum. Başka bir şey demiyorum. Şu sulardan durup içesim var yani. İşte olsa her yerden su akıyor. Bak bak şu, şu sağımızdaki manzaraya bir bak ya. Bir bak ya. Ya şuraya bir bak ya, bu nedir ya? Bu nasıl bir güzelliktir Allah'ım yarabbim. Maşallah. Hadi ateistler bunu da açıklayın. Ulan bu tesadüf olabilir mi ya? Müthiş ya, uçurumu kenarlarına sürüyorsun. Manzara desen on numara. Sessiz, sakin, havası güzel. Yeşillik. Yollar müthiş. Şu aşağıya baksana ya. Burayı çok beğendim. Çok fazla beğendim. Karadeniz turu kesinlikle yapmak lazım. Bir gün iki günlük olacak iş değil. Bir hafta on gün buraları gezeceksin ya. Özellikle şöyle biraz arazi kabiliyeti olan motosiklet varsa altınızda keyfine keyif katar. Allah çubuk mu kapandı? Aynen. Kameranın çubuğu kapandı. Neyse, mühim değil. Evet, Uzungöl'e de gelmiş bulunmaktayız.
Yalnız yollar harbi süper. Manzara süper. Doğası süper. Diyecek hiçbir söz yok yani. Şimdi Uzungöl'de ufak bir market alışverişi. Ondan sonra tam gaz devam. Nereye? Asıl geldiğimiz yer Soğanlı geçidine. Uzungöl'e geldim ama yani şimdi inip derenin kenarında fotoğraf, selfie falan da çekemem. Abi bu kadar yola gelmesem be. Şimdi ne yapıyorlar? Buralarda bisiklet kiralıyor. Evet, her yerde Arapça yazılar falan muhabbeti. Doğru. İşletmeler falan var. Bura böyle ileri gidiyor. Ben aslında şeye gideceğim. Karaçam, o yüzden ona göre bir navigasyon mu açayım? Şu gölgede aynen navigasyon açayım. Ulu! Karaçam beni süper bir manzarayla karşıladı. Dayı bana öyle diyorsun da yer yok ki be. Tabi sorayım bakayım, dur bakayım. Selamünaleyküm.
Nereye?
Nere abi?
Abi yukarı.
Köyün ismi ne?
Nereye gidiyor?
Ben Karaçam'a gideceğim.
Tamam abi. Gelebileyim.
O zaman dur şöyle çantayı kenara koyayım, sen oturabil.
Niye iniyor?
Nasıl?
Ha? Niye indin abi?
Abi çantayı alayım ki sen nereye oturacaksın?
Ha?
Çantayı yukarı alak, sağ yere açak.
Abi Karaçam'a mı gidiyor?
He?
Karaçam'a mı gidiyor?
Şeye gideceğim, o yukarıda yol varmış ya.
Ee? Anne.
Soğanlı geçidi.
Ha?
Soğanlı geçidi var ya.
Sayı kocağına mı?
Yok yok, Soğanlı geçidi var ya, dağda yol var ya.
Ha? Ben de oraya geleyim. <laughs> He.
Sen de o köylü müsün? Bu kancası mı düştü, ne yaptık ha?
Okey yiyeyim abi ben de.
Hadi birlikte gidelim.
Tamam.
Değil mi?
Dur. Bak ayağı demirlere çarpma. Dur benim açık ayaklık açık değil. Şunları açayım. Şunu da açayım. Bekle bekle dur. Tamam.
Oo. Hadi abi.
Tamam mısın?
Tamam.
Eşyaları da öne al istersen.
Tamam.
Koydun mu ayakları?
Evet.
Evet, sevap da işledik. Bir otostopçuyu da aldık. Zamanında az otostop çekmedim be. Otostop çekenlerle bir ben bilirim, bir de otostop çekenler.